Şimdi biz Ozan'la beraber bir video serisine başlayalım dedik. Bu video serisinin aslında konusu da son 5-10 yılımızda ne gibi girişimler yaptık, hangileri battı, hangileri çıktı, neler denemeye çalışıyoruz, hani önümüzdeki aslında planlarımız neler, hani genel hatlarıyla aslında bu tarz bir video serisi yapalım dedik. Bunu yapma kendi açımdan, hani bunu yapma amacımız da bence şöyle olabilir. Bizim gibi belki bir şeyleri denemek isteyenler vardır. Bir şeyleri deniyorlardır ve hani biz bunları denerken ne gibi sıkıntılarla karşılaştık? Bunları nasıl çözdük? İşte veya genel anlamda bir şeyler yapmalıyız, üretmeliyiz yani. Bir <laughs> sadece kendimiz için değil, hani genel olarak aslında hani çevremiz olarak, belki ülke olarak hani bir şeyler yapmalıyız. Hani bu bağlamda belki bu tecrübeler, bu yaşadığımız sorunlar hani birilerine belki bir fayda sağlar, bir işe yarar. Şu an hali hazırda işlettiğimiz Minimalx Design'ı da biraz hani ele alarak bunun üzerinden işte bir seri olacak.
Aynen. Şimdi bu sıfırıncı video olarak kabul edersek, yani bütün bu serinin aslında içeriğini bahsettiğimiz özet bir video olarak düşünebilirsiniz bunu. İlk videolarda bundan işte 10 sene önce yaklaşık neler yapıyorduk, bunlardan bahsedeceğiz. YouTube işlerinden bahsetmeye çalışacağız. İşte YouTube sırasında neler güzeldi, neler kötüydü, neden YouTube'u bitirdik, neden bıraktık, bunlardan biraz bahsederiz. Sonrasında baktığımda işte farklı ürün arayışları, al-sat işlerine girmeye çalıştık. YouTube devam ederken Xiaomi ürünleri alıp satmaya çalışmıştık. Bunlardan biraz bahsederiz. Sonra bu videonun da belki başlığını koyabileceğimiz olan bir laptop parasına nasıl iş kurduk? Bundan biraz bahsederiz.
Evet.
Elimizde bir tane Xiaomi laptop var. Bunu satıyoruz ve olabildiğince hani düzgün yatırımlarla bir işletme kurmaya çalışıyoruz. Birazcık böyle emek ağırlıklı. Bunların hepsine zaten detaylı olarak değiniriz.
Evet.
Onlardan bahsederiz. Sonra üretim süreçlerinden, işte üretim süreçlerinde neyle ürettiğimiz, nasıl ürettiğimiz vesaire bunlara birazcık gireriz. Evet. Ki siz de hani evden üretimin nasıl olduğunu birazcık anlayın istiyoruz bu noktada. Sonrasında kar oranları, şirket açılışı, esnaf odası kayıtları vesaire gibi mevzulara, hukuki süreçlere falan birazcık gireriz. Sonra 6. video ve 7. video bizim en çok sevdiğimiz platformlar videoları. Bu 6. veya 7. diyorum ama şu anda hani bizim önümüzdeki notlarda öyle yazıyor. Siz kaçıncı seride bunu izlersiniz bilmiyorum, aynen.
Belli olmaz. <laughs> Evet.
Hani buralarda yaşadığımız sorunları, üyelik süreçlerini, listeleme problemlerini, bunların hepsine genel olarak bir gireriz diye düşündük.
Evet.
Sonrasında bu işte bütün girdiğimiz platformlarda yaşadığımız sıkıntılardan biraz bahsederiz. Çok enteresan problemler oldu ve bunları genelde ben birinin anlattığını falan görmüyorum.
Evet.
O yüzden biz olabildiğince şeffaf şekilde anlatmaya çalışacağız.
Aynen.
Sonraki videolarda yurt dışı satışların nasıl ilerlediğinden birazcık bahsederiz.
O da eğlenceli bir kısmı var. Orada da bir küçük kargosal problemlerle ilgili yaşadığımız aynen, minik eğlenceli kısımlarımız var.
<laughs> Minik eğlenceler. Evet.
Sonra da yaşadığımız işte patent mevzuları, hukuki süreçler vesaire, bunlardan biraz bahsederiz. En sonunda da genel işte geleceğe dair planlarımız vesaire olabilir. Şimdi şöyle düşünüyoruz. Bu video serisinin içerisinde mesela sizin çok ihtiyacınız olan, izleme yüksek olan mesela yorum yüksek alan ya da beğenisi yüksek olan videolardan hani daha genişletilmiş içerik ve o süreçlerle ilgili neler yaşadığımızı daha kapsamlı şekilde anlatmayı planlıyoruz.
Şöyle olabilir aslında. Hani bu işte girişim olur, işletme olur. Hani hali hazırda platformlar olur.
Aynen.
Hani herhangi bir konuda merak ettiklerinizi bence yorumlara yazın. Biz bunları biraz daha detaylı ele alırız. Hani merak ediliyormuş gibisinden ve yani bulamadığınız bir sorun vardır.
Aynen.
Hani bunu nasıl çözülebilir gibi hani gerekirse biz de araştırırız. Hani daha çok bu yorumlara da odaklanıp o şekilde yönlendirebiliriz hani videoları. Şu an daha çekmediğimiz için bu sıradakilere.
Aynen.
Hani onlara bir aslında biraz ışık da olur hani bu yorumlar.
Tabii sonuçta biz bunu hani kar amacı güderek yaptığımız bir seri olmayacak. Biz aslında burada ne yaşadığımızı ve ne yaptığımızı sizlere aktarmaya çalışıyor olduğumuz bir video serisi bu.
Evet.
Ve olabildiğince gerçekten hani işe yaramasını ben de çok istiyorum yani.
Ya tabii şeffaf olsun olabildiğince.
Aynen.
İşte işletme açıyoruz. Hani herkesin gördüğü bazı hani basit sabit giderler var. Bir de arka planda da bazı giderler var. Mesela bunları da hani biz hesaba katarak hani net bir şekilde vererek hani açtığınız firmayı hiçbir şey yapmasanız bile veya yapsanız bile hani ne gibi arka planda giderler oluyor gibisinden hani bazı böyle hani kar konusunda nasıl daha iyi kar edilir veya hani nerede zarar etmeye başlanır gibi ve bu tarz şeyleri de ele alarak öyle ilerlenir herhalde.
Aynen. Aynen.